Bugün P U B G Mobile videosuyla tekrardan hepinize merhabalar diyoruz. Evet. Bugün Militari'ye gideceğiz arkadaşlar. Ben de P U B G koluyla oynuyorum, haberiniz olsun. Ben görüşmek üzere arkadaşlar.
Yok.
Tamam. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Adam yok lan.
Anlanan adam yok.
Ha, takım var işte.
Ha tamam. Benim oyun yüklenmedi.
Ay bir ama düşemedim ya. Umarım yedi kişi altta kalmış.
Allah belanı.
Ama hakemi. Var mı araba geleyim.
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm aşağı. Ben anteni lootlamaya gidiyorum.
Ömer gel gel, ne anteni?
Evet arkadaşlar. Bu arada bu kanalın en iyi e, şey ilk videosu. Sesim kötü gelebilir, bir de arkadan çıkırtı sesleri gelebilir çünkü kuşlarım var.
Tamam oldu.
Kim? Bu arada arkadaşlar kolla oynuyorum. Şöyle ayarları göreceksiniz. Abi benim elim ateş tuşuna basıp duruyor. Adamsınız. Bana zaten adam kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bize de bizim takım.
Birisi daha baygın ama mermim yok.
Arkadaşlar bu arada bu da bizim kanalımız klan. Daha X Kartal'ın çarını tanıtmamı istiyorsanız like atın. Ka- e, şeyleri kanallarımı tanıtma videosu da paylaşacağım. Bir dakika. Ve arkadaşlar gidiyoruz.
Sen orada sıkana ben geliyorum dur. Uzi'yi bana atsana la.
Aç.
Kafayı bir canı bir Ömer, bir tane vursan öldü. Kaçtı.
Ya abi şansımıza edeyim. Mermim yok.
Kaçtı kar ya.
Allah Allah, adam sinir etti. Tam biz de buraları lootlayalım.
Olay basak araba bulayım da.
Aracı da alıp gitti zaten.
Birini patlattık kaçtı işte.
Ben bot sandım kıyafetinden. Ben loot yapıyorum azıcık.
Bir gün olsa onunla karşılaşacağız.
Arkadaşlar dedim mi bilmiyorum.
Buraya biri girmiş lan.
Bu arada sesim kötü gelebilir.
Bana buraya sen mi girdin?
Yok. Adam var. Yemin ederim.
Ömer bana bırak bot. Bot bot bırak. Bekle gelme. Gel bak.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Al. Bot dedin al.
Bekle ben sana geliyorum.
Sana bot al. Hemen yardım et.
Tam geldim. Nerede?
Ay arkan.
Oğlum bot ya.
Hadi al beni. Bot diyorsun.
Bot değil mi? Bot değil mi mal?
Beni nasıl öldürdü o zaman?
Tamam işte bana sıkmış oldu. Bir dakika şunu öldüreyim.
La yardım et. Yardım. Bot diyorum bırakıyorum. Bir de sana bot bırakmayacağım.
La bıraktın işte. Al sana sağlık çantası attım. Bir daha bırakacaksın ama.
Sağ ol. Loot, lootları benim.
Mal bottu bu. Bu bottu. Ya da
Loot'u benim o.
bu sanki bizim bottu var. Ama dur şunu al. Al bunda kar var.
Yemin et.
He al. Sana bıraktım bak.
Sağ ol. Kar doksan sekiz. Ya beş elli altı var mı?
Burada bot vardı la, o nereye gitmiş? Bayılsam bot vardı.
beş elli altı var mı?
Var. elli dört tane.
Sıfır tane var. on dört var da. Nerede o loot'u?
Burada M yedi yüz altmış iki var. Mermisi de var baya.
beş elli altı tamam mı?
Ben beş elli altı bende var, adam var benim.
Ben iki ayrı mermisiyle oynayacağım. Şu bottaki
Yürü Ertuğ'ya gidelim. Aha bot.
bana D P lazım. D P var mı onda? Önümüzde bu. Arkadaşlar bu arada
altı x var.
bana atsan altıyı kar, kar doksan sekiz lazım.
Attım buraya. Attım oraya, aldın mı?
Tamam. Evet arkadaşlar.
beş elli altı isteyen var mı? seksen dört tane.
Yok. Ve arkadaşlar şeye gidiyoruz şu an.
Helal değil.
Nova araç var mı? Ben bir altı x'le bakayım.
Kaç yaşın var?
Ben de sıfır leş hepsini sana saldım ya.
Ha, değil.
Nova'yı ben temizleyeceğim ama.
Nova da zaten değil. Bir tek militer bölgesi. yedi şu an kaç tane bot vurdum ben bu silahla? üç kişi gerçi dört kişi vurdum. Kaç oldu? on beş oldu. beş kişi daha lazım. Bir dahaki.
Bir dahaki el. Tamam.
Aynen bir dahaki el sana yirmi altı.
Arkadaşlar bir dahaki elin videosunu da atarım. Ama ikisini de aynı anda atmayacağım. Birini yarın atacağım, birini bugün.
Kaç leşin var senin? Sen gerçekleri vur. Botları ya da şimdi botları da vur. Zaten bot.
Bu arada koronavirüsüyle okullar da tatil oldu arkadaşlar. Biz de evde P U B G oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada ee, P U B G oyun harici, telefon harici başka videoların gelmesini istiyorsanız gülmeme challenge, challenge falan, kuşlarımı gösterebilirim, yavrularını, yumurtalarını.
Araba yok mu la?
Beni alsa Ertuğrul.
O araba alıp gelecek. Motor mu ne bulmuş?
Arkadaşlar bu arada işte dediğim gibi kuşlarımın videosu, challenge videolarının gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Oyun dışında başka başka videoların da gelmesini istiyorsanız lütfen paylaşmayı unutmayın.
Nova gideyim mi?
Noah git, devam geliyor. Gaz geliyor.
Alan mı Nova mı?
Alan. Hemen şuradan köprüye dön işte.
Ne oldu la oyun dondu. Neyse Nova gelir. Şeye gidelim.
Aynen Nova köprüyü tutabiliyor muyuz? Yok. Öbür köprüyü tutabiliriz. Oraya gidelim mi?
Bu köprü. Köprüden geçip Pochinki'ye gidelim. Pochinki işaretlesene de.
İşaretledim. Arkadaşlar e, bu kanalın ilk videosu. Abone az olabilir. Çekeceğim her hafta, izlenme bile olmazsa yine çekeceğim videoları. Abo.
Hemen şu adamın sesini açayım.
Drop uçağa geçiyordu az önce drop. Nereye atmış ki? A V M çıkarsa müthiş olur.
A V M çıkarsa altı x alayını alır.
altı x, sekiz x çıkarsa da drop'tan benimdir.
Oğlum oyun donuyor la bende. Siz mi kullansanız?
Ben kullanayım mı?
Aşağıda adam var.
Yok motor. Yavaş sür, turbolama.
Bak birden duruyor oyun, bir bakıyorum gayaya çarpmış.
Aha araba deseni var. Lan bu araba deseni ne?
Bende de bunu almak için görev yok.
Hadi gidelim.
Bana salsana.
Görevin mi var Ömer?
Ya kar doksan sekiz görevim var hadi.
Görev de var oğlum, ne bekliyorsun?
Hadi. Kar doksan sekiz görevim var desene alacağım. Onu bana salın.
Birisi de
Tamam. Noska.
Ömer sana. Ömer vursun biraz. Hadi ya, alana gideceğiz. Niye sen? Ertuğ vurdu.
Ya Ertuğ seni patlatırım ha.
Mal sen bekleyene kadar Ertuğ aldı. Atma bomba.
Ne oluyor çaldı? Ben geliyorum diyorum size. Hadi ara, aracı.
Mal seni bekleyemiyoruz. Alan var geliyor diyorum. Sana vur diyorum, sen vurmuyorsun. Bomba atmayın.
Botta araba deseni var.
Ne botu oğlum gerçekten.
Bot arabaya binmiş deseni koymuş. Herhal.
Gerçek birisi yapmışlar. Ana benzin yok la bunun.
Ananı.
Araba bulun lan motora mı binek le elle elle. Araba binin le. Binin.
Arkadaşlar.
Cam bas.
Poçinki yere son atmış.
Buraya gelmişler ha.
Oraya gidelim.
Ha sağda var.
Ah. Ve arkadaşlar devam ediyoruz.
Artık on beş oldu la benim. Fişek attık, bir şey yok. Yok.
Siz de mi buldunuz fişe?
Benim fişeği vardı ya la. Mal gibi. Havadan çıkmadı.
Evet arkadaşlar fişek bulduk aldık. Hadi at. Atmadı lan fişeği.
Keşke silahlar benim abi.
Yok. Bak sniper, A V M.
M üç yüz kırk dokuz ve sniper gelirse ikisini de alacağım. Ben M K almam. Groza belki. A U G almayacağım.
Ben şu ilerideki drop alıp gelebilir miyim?
Git al gel. Ama A V M varsa beni çağır, ben geleceğim. Hızlı ol hadi.
İnşallah reklam biter. Kasarız.
<laughs> Retum sizde.
Bizim de çalıştırıyor.
Bende de bak.
Ömer şu işaretini kaldır, bok gibi işaret yapmış.
Amazot bitti. Evet arkadaşlar.
Oğlum git araba bul o zaman. Biz burada kalırız artık.
Gidiyoruz bu arada. Abi şey söyleme, kanal vlog yer.
Bu dropta A V M var. Dropta A V M var. Kesin. Hop. Aslanım A V M.
Neyle?
Bana getir altı x'ini.
Hangi silahlar var?
Şey A K M artı
Hard Rock'tan.
hatta A V M çıktı lan. Bırak. Bana altı x'i versene.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Drop'tan ne çıktı?
Bakamadım.
Tamam bana altı x'i getir. Dur bir dur.
Dur vereceğim, bekle. Bir sabret. Ben drop'u alayım bir. Gel sen de yanıma. Drop'tan sekiz x çıkarsa senin olsun.
altı istiyorum ben, sekiz istiyorum.
Aa, drop'u almışlar. Scar bırakmışlar.
Şu silah altı x at da git Ömer. At al.
Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Aa, drop'u alan.
Adama bir çakmışım altı x'i.
Beni al beni.
Seni on bayılttı.
Evet.
Adamda da A V M var sanırım.
Hadi beni al. Al adamda dört x falan varsa bana getir hadi. Alsana beni.
Dur dur M iki yüz kırk dokuz aldım geliyor.
Beni al.
Tamam da geleceğiz dur ya Allah Allah.
M iki yüz kırk dokuz değil, beni al.
Açsam geliyor. dört x neyse. beş elli altı atacak var mı?
M yirmi dört var Artuğ'da.
Aynen adamdan aldım. beş elli altı at Ömer.
Ben A V M ile bayıldım.
Ömer kit vereyim mi? beş elli altı at biraz.
beş elli altım yok.
Ertuğ beş elli altı.
Kit yok mu hiç? Kit atsana abi. Abi kit at kit.
Ömer beş elli altı at.
Yok. Ha varmış on dört tane al. Attım.
Tamam bu ayı attı.
Arabamız yok. Ben araba almaya gidiyorum.
Şu baygıyı getir.
Tamam onu sen al, ben alana gidiyorum.
Ben Georgopol'u basmaya gidiyorum. Aslında bu benim olduğum dağı tutsak. Ruins'in dağını buradaki.
Georgopol'a gitti bak.
Leşim yok ya. Aha.
Var mı?
Al sıçtır. Yardım. Dağı almışlar. Özür dilerim. Öldüm. İzliyorum sizi. Daha inin burada, burada inin. Çıkın yukarı.
Oğlum sen bana bırak ya. Abim burada profesyonel. Yok oynar.
Şu an videodayım, haberiniz olsun.
Beni çek.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an abi çıkın. A V M bence hiç deneme.
Oğlum oyun kasıyor ya.
Adamlar müthiş oynuyor ama.
Oynasa zaten.
Of. Of. Of of of. Ve arkadaşlar oynayışı görüyorsunuz. Abi müthiş oynuyorsunuz be.
beş leş alırsam yirmi leş oluyor herkes.
Of, on beş yaş. Yalnız hile diye.
A V M'de nasıl çaktım gördün?
Evet. Georgopol'u bakın bir.
A P gelecek ha.
Adamlar Georgopol'a sıkıyordu.
Oğlum benim her şeyim var zaten. Aşağı vardı lan.
Bence Georgopol'a bakın. Georgopol'da adamlar sıkıyordu. Bak araç var. Evet arkadaşlar, bu videoyu yayınlayacağım ölsem bile. Ama bazıları yayınlamıyor.
İşaret atsana.
Win aldıkları eli yayınlıyor. Arkadaşlar drop ve araç var şu an abimin önünde. Sesim çok kötü geliyor olabilir. Ben videoyu düzenlemeyeceğim yalnız bu videoyu. Öbür videolarımı düzenleyeceğim. Abi indi bizim arabalı. Abi bizim arabalı. O abi sen yeni çanta asmalı almışsın.
Ee, öleceksin. Haklı.
Müthiş. Çok hoşuma gitti.
Şimdi sprey izle. Şuradan var. Biliyorum.
Yakın.
Drop'a gidiyorlar.
Oğlum önünde adam var, nedir o? Ha.
Drop da önünde.
Oyun donuyor.
Drop da önünde. Küfür etme, ben bu videoyu YouTube'da yayınlayacağım. Sakın şarjör yenileme, hata edersin.
Zaten.
Sakın. Abo. Ve arkadaşlar çok tehlikeliydi. Abi sen şarjör yerine üç mermi var.